Tabii olayları bildiğiniz gibi bayağı yer yerinden oynadı diyebiliriz. Çünkü o yürüyüşlerde falan gördüğünüz gibi sayısı tabii belli olmayacak şekilde insanlar katıldı. O gün olmadı biliyorsunuz. Hiçbir olay da olmadı. Genelinde korumacı, polisler, görevliler hepsi orada oldukları için herhangi bir problem teşkil etmedi. Sanırım olmaz. Çünkü insanların tepkilerini gördüler. Belki de olayı daha farklı görmeye başladılar diye düşünürüm ben. Tabii ki biraz olabilir. Çünkü biliyorsunuz bütün evrensel olarak her ülkede kare bakan insanlar vardır, daha geniş bakan insanlar vardır. Hepsini aynı kalıba sokan insanlar da vardır ki olabilir. Mesela belki her sabah geçerken merhaba dediğimiz bir insan bize bile bugün farklı bir gözle bakabilecek. Olabilir diye düşünüyorum.
Peur des futurs attentats. Moi, je serais plutôt pour l'apaisement. Je suis pas vraiment d'accord par rapport aux caricatures. Mais le mieux, franchement, le mieux, ça serait d'apaiser et d'attendre un peu avant de surenchérir sur tout ça. Sans ça, j'ai pas vraiment peur. Moi, je continue à vivre, faut pas s'arrêter de vivre. Et puis, il y a la liberté de la presse à côté. Donc, faut respecter tout ça. Et puis, sans oublier de respecter les croyants aussi en même temps. Donc, je suis plutôt pour l'apaisement.
Je trouve que c'est pas juste ce qu'ils ont fait. C'est pas juste. On est tous comme des frères, des sœurs, et c'est pas juste qu'ils l'ont tué comme ça, sans défense. Il a rien fait de mal. Il était très, très souriant, hein, et qu'ils n'ont pas le droit de l'attaquer comme ça. Et je pense la policière aussi, qu'ils n'ont pas le droit de attaquer, que c'est pas normal. Sur le truc de Montrouge, c'est pareil. De truc de Cacher, c'est pas normal. Qu'est-ce qu'ils ont fait c'est des trucs de barbarie, qu'ils l'ont tué comme ça sans se défendre. La police, Et je trouve que la policière, elle était vraiment courageuse et c'est pas juste qu'ils l'ont tué comme ça. Et je pense la famille, sa mère, sa fiancée, à tout le monde, voilà.
Çok sıcak. Çağrışım yapacak çok az bir kesim var. Fakat o kesim bence ne İslamiyet'i ne Müslümanları temsil etmiyor. Bir de biz özgür bir ülkede yaşıyoruz. Yasal olarak mahkemeye verilmişlerdi biliyorsunuz önceden. Mahkemede kazanmışlar mahkemeyi. Yani dine hakaret etmedikleri kanıtlandığı için serbest bırakıldılar. Ondan sonra yayınlamaya başladılar. Tabii bu bize de dokunuyor ama ben özgürlükten yana bir insanım. Yani insanlar özgürce düşüncelerini açıklamalı ki bu derginin düşüncelerinin tam olarak ne olduğunu bilerek konuşmak lazım. Onu da bilmiyoruz tabii. Fakat adamlar 12 kişiyi kaybetmişler, 12 arkadaşlarını. Buna karşı sürekli geri çekilseler o arkadaşlarına ihanet etmiş oluyorlar. Bunu bence sıcağı sıcağına koymamalıydılar. Ama koydukları için de ben bunu bir terör nedeni olarak görmüyorum. Terör her zaman yapılıyor. Hatta biliyorsunuz yere düşen, o olayda yere düşen Ahmet Müslüman bir çocuktu. İçeride ölen Mustafa da Müslümandı. Ahmet'e baka baka kafasına kurşun sıktılar. Bunların işi o. Adamların ticari kaynağı bu. Ben valla Türklere karşı değişeceğini sanmıyorum. Ama bir tepki var. Bu kesin tepki var. Sakallı olan arkadaşların bir takım şeylerde rahatsız olduklarını falan duydum. Bizim Türk arkadaşlardan da sakalını kestiren bir iki arkadaş var. Onlar da işte bakışlar değişti diye kestirdik diyorlar. Şimdilik böyle kalıyoruz. Yani mutlaka insanları her bizde nasıl bu işin aşırı kanatları varsa Fransızlarda da vardır. Bunlardan faydalanmak isteyen olacaktır. Bence en güzeli sakin olmak.